Evet, Kağıthane Meydanı'ndayız. Şöyle bir merkezde, meydanda saat kulesi ile birlikte etrafa bir göz atalım. Hemen arkamda Şehir Müzesi var. Şehir Müzesi'nde neler var? Şöyle hızlıca bir göz atıp çıkalım mı? Evet, müzeye hızlıca göz attık ama çok özel bir müze değil açıkçası. Şimdi bakalım, özel bir yere gideceğim. Bugün e, Kağıthane Deresi'nde Sadabat İskelesi'ne gideceğim. Ve orada Sadabat tekne turu yapabilecek miyiz ona bakacağım. Hemen Kağıthane Meydanı'nda böyle Nedim'in bin altı yüz seksen bir bin yedi yüz otuz yılları arasında yaşamış Nedim'in bir dörtlüğü var. İşte üç çifte kayık iskelede amade, gidelim seyri revanın yüzü sadabate. İşte o iskeledeki kayıya gidiyoruz şimdi.
Merkezden Kağıthane Deresi'ne doğru yürürken hemen küçük bir park var. Ve metronun girişi de burada. Yukarıdan metro gidiyor. Belediye binası ve Kültür Sanat Merkezi de karşıda. Kalbimiz Kağıthane yazısı birçok semtte olduğu gibi. Nikah Sarayı, şehir tiyatroları burada. Kağıthane Şehir Tiyatroları. Hemen karşıda metronun girişi var. Ve buradan yaklaşık on dakika sonra iskeleye ulaşmamız gerekiyor. Evet, Kağıthane merkezden dere kenarından yürüdükten sonra böyle girişine geliyoruz parkın. Park ve Kağıthane Deresi böyle ilerliyor. Yeni yıl için böyle bir giriş yapmış belediye, süslemiş. Dere kenarında insanlar yürüyüş yapıyorlar. Aynı zamanda mesire alanı da var burada. Evet, bakalım nasılmış. Hava güzel. Soğuk değil ama lodos esiyor. Onun da etkisi var tabii ki. Evet, şimdi bakalım. Şimdi parkın kenarından ilerleyelim. Kağıthane Spor'un e, sahası hemen karşıda. Tabii teknenin çalışıp çalışmadığından emin değiliz. Ocak ayındayız. Bakacağız.
İnsanların nefes alması için güzel bir park oluşmuş burada. Belediyenin güzel bir çalışması. iki bin yirmi iki yılında tamamlamış Kağıthane Deresi, dere kenarındaki bu yürüyüş alanını. Şimdi Kağıthane Parkı'nda e, bu güzel alanda böyle güzel bir gölet de var. Şimdi o göletin kenarına gidelim bakalım. Hoş, güzel bir park yapmış gerçekten belediye buraya. Bunu söylemek lazım. Evet, şöyle bir bakalım gölete. Derenin suyundan buraya da vermişler ve bir gölet oluşturmuşlar. Güzel, hoş bir gölet. Gerçekten insanların yazın nefes alabileceği bir gölet olmuş. Parkın genel görünümü bu şekilde. Parkın bitiminde Açık Hava Müzesi'nin olduğu yerden dere kenarından devam ediyoruz. Burasını Açık Hava Müzesi gibi yapmışlar. Çıkan kalıntıları e, sergiliyorlar. bin dokuz yüzlerden kalma.
Hemen belediye binasının yan tarafında, caminin orada e, Sadabat iskelesini göreceğiz. Fakat e, Ocak ayındayız ve bakım yapılabileceğini, o yüzden de kapalı olabileceğini söyledi güvenlik görevlisi. Son derece kibardı. Yardımcı olmaya çalıştı. Şimdi bakalım nasılmış. Burası Kağıthane Belediye Başkanlığı binası. Karşısına eski zamanlardan kalma bir lokomotif koymuşlar. Bakalım bizi Sadabat iskelesinde ne bekliyor? Sandal bulabilecek miyiz? Pek zannetmiyorum ama. Belediye binasının önünden geldikten sonra hemen karşımda böyle bir giriş var. Şimdi buradan giriyorum. Değişik, ilginç gerçekten. Sanki Topkapı surlarındaymışım gibi hissettim bir an. Evet, geldik. Şimdi işte burası Sadabat İskelesi. Sandal gezisi diyor. Hafta içi dokuzdan on sekiz, on dokuza, hafta sonu da ondan on dokuza kadar diyor. Şu an kilitlemişler. Sadabat İskelesi, sandal gezisi gerçekten çok az kişinin bildiği bir yer burası aslında. Ancak e, şu anda kilitli gözüküyor kapısı. Ee, az sonra karşıdaki, hemen karşısında bir kulübe var. Oradaki görevliye de soracağım. Ortam güzel aslında ve sandal gezisi de güzel olacaktı. Ama yapacak bir şey yok tabii ki. Şu anda kapalı. Ama en azından çevreyi ve bu güzelliği izleyelim. Bu sandallarla gezdiriyorlar Sadabat turunu. Hemen karşıda muhteşem bir mimariyle cami duruyor. Kağıthane'deki cami. Evet.
Şimdi karşıdaki kulübeye gidiyorum, bakalım ne açıklama yapacak arkadaş. Görevli olduğunu düşünüyorum ama bakalım. Merhabalar, kolay gelsin.
Buyurun.
Ee, bu sandal gezisi kilitli gözüküyor.
Sandal gezisini biz bakıyoruz ama sandal gezisi şu anda yapılmıyor tabii mevsim olmadığı için.
Evet. Aha.
Bir dereyle alakalı sıkıntımız var. Yukarıdan bize normalde boğazdan su geliyor. Bir iki günden beri suyumuz yukarıdan gelmediği için tabii haliyle.
Ha. Evet.
O yüzden yani biz normalde sabah dokuzdan akşam beşe kadar çalışıyoruz.
Evet.
Yazın dokuzdan şey ondan saat altıya yediye kadar çıkıyor. Saatlerimiz değişiyor çünkü mevsimimiz zaten yaz.
Tabii.
Teknemizin üstü açık olduğu için. Güzel havalarda çıkıyoruz ama tabii derenin de uygun olması lazım. Şu anda dereyle alakalı sıkıntımız var.
Anladım. Şu an hmm. Ama uygun olursa
Tabii şartlarımız uygun olursa çıkıyoruz.
evet.
Herhangi bir şey yok.
Yağmur vesaire olmadığı sürece.
Tabii bir de ücretsiz biliyorsunuz. Herhangi bir ücret de almıyoruz.
Tabii biliyorum. Evet.
Ee, yani şartlar uygun olursa çıkartıyoruz. Bir problem olmuyor.
Anladım. Peki bunu nereden takip edebiliriz? Mesela yok çünkü belediyenin.
Şöyle dört yüz kırk dört yirmi üç çift sıfır diye bizim beyaz e, şey no, telefon hattımız var belediyenin.
Ha. Kağıthane Belediyesi'nin.
Aynen.
Evet.
Orayla görüşüyorsunuz. Onlar direkt zaten bize bugün çalışma olup olmadığını soruyorlar.
Ha, soruyorlar.
Gezi imkanı var mı diye soruyorlar.
Tamam.
Oradan direkt öğrenebilirsiniz. Aa, şurada ikinci Mahmut'un nişangahı var.
Hı hı. Evet.
Eskiden karşısı e, Osmanlı arşividir karşısı yeni yapılan.
Evet.
Orası topa, e, topçu atış yeriymiş.
Hı hı.
İkinci Mahmut oradan atış yapıyor. Vurduğu yere biliyorsunuz padişahlar nişangah dikilir.
Biliyorum.
Nişangah dikiliyor. Hemen belediyenin ön tarafında da ikinci Ahmet döneminden e, yapılan bir şey var. Çeşme-i Nur var.
Hmm.
O da Osmanlı tarihinden tabii güzel bir yapı. Ya burası aslında tarihi bir bölge, aynı zamanda mesire alanı.
Peki metronun oradan belediyeye kadar olan o parkın ismi ne?
Osmanlı'nın orası merkez olarak geçer.
Merkez.
Kağıthane merkezi orası zaten.
Ha, tamam.
Yani orada camiler falan da var yine tarihi.
Ya o parkın ismi ayrı bir ismi yok.
Yok, ben benim bildiğim şey Kağıthane Parkı olarak geçiyor ama hani şey burası gibi değil.
Ha, evet.
Mesela burası şimdi Sadabat olarak geçiyor.
Evet.
Orası Hasbahçe olarak geçer. Burada tabii e, eskiden saray varmış. Kağıthane Sarayı. Şimdi kaymakamlığın olduğu yerde olduğu söylüyor.
Hı hı. Ha.
Köşk saray olarak deniliyor, ufak bir yer.
Evet.
Yani burası böyle tarihi bir yer. Hem de güzel bir yer aslında ama tabii keşfetmek lazım.
Evet, evet.
Yani
Peki çok teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim.
Buradan geçebiliyorum.
Buradan geçebilirsiniz.
Hasbahçe'ye.
Öbür taraftan geçebilirsiniz. Şuradan da geçebilirsiniz. Buradan direkt belediyenin önünden karşı tarafa hemen Hasbahçe'ye geçebilirsiniz.
Ha. Tamam, çok teşekkür ederim bilgilendirme için.
Ben teşekkür ederim.
Görevli arkadaş gerçekten çok yardımcı oldu.